Enerji <laughs> Gelecek Ne oluyorsun Sus kız kıskanç Ay gözümün önü karardı Allah senin belanı versin Uzaklaş biraz uzaklaş <laughs> <laughs> Dibime girme Uzaklaşsana Bir Dur, evet. <laughs> Vay Ay bana nazar değiyor gerçekten fiziğime. Bundan sonra kendimi kamufle etmem lazım. Hep hasta oluyorum nazar değiyor fiziğim güzel. Çubuk kraker gibi nazar değiyor ne yapayım? yapayım kapatayım. Aşık olacak kadar güzel bir hafta Ne dalga geçer miyim? İki göz mü çiçeği? Tövbe! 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 Şeytani evim. Yemin ederim dünyada gördüğüm en büyük şeytani sen.